Vay be. Videolara bak. 87 görüntülenme güzel. 91 görüntülenme, 92 görüntülenme, 106 görüntülenme. Oo, yavaş da artmış. 1000 görüntülenme. Abi 22 like, 3 dislike. Oha. Bu kadar sevildiyse bir tane daha çekeyim. Herkese merhaba, ben Metix ve bugün sizlerle birlikte baştaki Flash TV oyunculuğundan da gördüğünüz gibi yeni, yani aslında bu farklı, yani aynı Granny modu değil. Yeni farklı başka bir tane Granny modunu göstereceğiz. Bana göre en güzel Granny modu bu. Outwitt modu. Şimdi bir de bunun YouTube kanalı var. Onu da açıklama, yani o modu kuranın YouTube kanalı var. Onu açıklamaya koyarım. Şimdi kısaca hızlıca onu nasıl kurabileceğinizi, Granny'yi nasıl yapabileceğinizi, yani oynayabileceğinizi göstereceğim. Şimdi videoya geçelim. Evet. Şimdi geldik. Google'a giriyoruz ve bunu yazıyoruz. Hatta şöyle yapayım da daha iyi görün. Ve zaten ilk başta çıkan site bu. Direkt buna tıklıyoruz. Ve geldik. Sadece şu değişiklik, yani işte Mods yerine basıyoruz. Ve burada birçok oyun var. Yani oyun modları var. Örneğin şu ikisini oynamadım. Hatta hiçbirini oynamadım. Bir Granny var. Neyse, ne yapacağınızı direkt göstereyim. Direkt Download'a basacaksınız. Şimdi sizi YouTube'a gönderecek. Kendi kanalına gönderecek. Ama direkt böyle yapmayın. Direkt bunu direkt geldiğinizde görüyorsunuz. Ben daha önce indirdiğim için tekrar indirmek istiyor musun diyor. İstiyor musunuz diyor. Sonra indir diyorum. Ve inmeye başlıyor.
A few moments later.
Ah, indi. Tamam. Direkt yapacağımız tek şey direkt şurada gördüğünüz tuşa basmak. Bastık ve bize Granny çıkıyor ve diyor ki burada bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Herhangi bir özel erişim gerektirmez diyor. Buradan yükleye basıyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz.
A few moments later.
Heh, tamamdır. İndi ve buradan aç'a basacağım ben. Direkt açılsın uygulama. Oo. Ve gördüğünüz gibi oyun yüklendi. Ve bir kapa. Ya ben şunu şey yapayım, videodayım diye kasıyor. Difficulty normal olsun gitsin ya. Evet. Hemen burada çıktı gördüğünüz gibi. Ve bunun daha güzel bir özelliği var. No clip var. Yani no clip hem uçabiliyoruz hem de duvarların içinden geçebiliyoruz. Yani direkt buradaki silahı alabiliyor mu? Aa, alıyorum. Al şunu. Bunu da al. Aa, aldı. Tamamdır. Bir de şey var mı? Heh, ultimate. Aynen çıktı. Direkt böyle bir sürü ateş edebilme özelliği. Bakalım. Şimdi Granny... Allah. Tövbe tövbe, korktum ya. Dur ses çıkarayım da gelsin buraya. Ha. Hop vuruyoruz. Ha, bir dakika boyunca bayıldı. Dur Granny ne oluyor? Granny. No. Ha, ağır çekimli. No clip'te olduğum için galiba ağır çekimli. Ne bileyim. 2 saatte düşmedi Granny. Aa, Granny gitti. Yok oluyor. Yok oldu. Ve ben bunu birkaç videosunu izlemiştim. Burada Granny olabiliyoruz. Aynen. Granny mod diyorsunuz. Ve görüyorsunuz Granny oldum. Direkt ekranın böyle bir tuş eklemiş. Bir de kapak ekleyebiliyoruz. Yani ben çok sevdim. Bir de no clip'i kapatsam. Pardon, buradan kapatılmıyordu. O bu. Heh, bak sırtımda da 1 milyon tane mermi var. Gel buraya. Bana bak. Oo, yazık oldu. Hop. Biz kapanları yakalanıyorlar. He, bu tamam. Şimdi oldu. Ben de bunu arıyordum. Parti mod ne? Oo, ışıklı ışıklı. Granny nerede? Granny.
Granny de böyle mi? Ah, geldi. Ya yok, sadece bizde oluyor. Peki Granny modda olmasak? Parti mod. Oo. Bu bana vuramıyor. Ha şey, şu nasıl okunuyor ki bu ya? God mod diyeyim ben şimdi. Yani onun sayesinde bizi öldüremiyor. Örümcek. Ağa bırakabiliyoruz. Evet. Bu da gitti. Örümcek böyle görüyormuş dünyayı. Ama ben bunu istemiyorum. Bakacağım. Buradaki en iyi örümcek benim, tamam mı? Aa, örümcek de parti modunda. Dur bakayım. Ya artık buradan benden güçlüsü yok.